Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte badem ağacı budayacağız. Bademimizin çeşidi fıstık badem. Arkadaşlar burada ilkbahar geç donları oluyor. Don olayları oluyor yani. Don olaylarından dolayı ne yazık ki bu çeşitten pek verim alamıyoruz. Don vuruyor. Fakat yöresinde bulunan arkadaşlarımız için budama yapacağız. İlk başta bulunduğumuz yöre ve koşullardan dolayı şöyle göstereyim. Arka tarafımız dağ. Burada kemirgen ve yırtıcı hayvanlar oluyor. Bundan dolayı ilk başta ağacın alt kısmındaki dalları alıyoruz. Bir nevi caydırmak için. Yabani hayvanların ulaşamaması için alt kısımdaki dallarını alıyoruz. Bu yüzden bu ağaç biraz tepeye gitmiş. Tabii ağacı biraz geriye çekeceğiz. Çekmeye de çalışacağız daha doğrusu. Ana dallar üzerinde olgunlaşan obur dallar var. Biz bu yöntemi geçen sene denemiştik. Yeni yıllık sürgünleri bıraktık. Hani biraz böyle fazla sürgün bırakalım, don olaylarından kurtaralım, biraz meyve alalım istedik. Olmadı. Bu yüzden ana dal üzerindeki obur dalları alacağız arkadaşlar. Yeni yıllık sürgünlerin bir kısmını da alacağız. Ağacı dışa açacağız. Her meyve ağacı dışa açılmak zorunda. Ağacın içerisinin güneş görmesi lazım. Bu çeşit veya tür fark etmeksizin her meyve ağacının içi güneş ışığını görmesi lazım arkadaşlar. Babamın en son kestiği dal ana dal üzerindeki olgunlaşmış bir obur dal arkadaşlar. Bunu geçen sene bırakmıştık. Badem ve badem türlerinden bahsetmem gerekirse badem ilkbahar geç donlarına yakalanan bir meyvedir. Bu yüzden ilk yıllık sürgünler pek alınmaz. Yöreden yöreye de değişebilir. Biz ilk yıllık sürgünlerin bir kısmını alıyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? İçe doğru gidenleri alıyoruz. Ağacı sıkıştıranları alıyoruz. Hani birbirlerine zıt gelişen dalları alıyoruz. Şimdi arkadaşlar tepeyi geri çekeceğiz. Bakın en son vurduğu kısım ağacı dışa aşma eğilimli bir budama.
Dalları dış açıyoruz. Açtığımız dalların %30'luk kısmını alıyoruz. 1 metrenin 30 santimini alıyoruz tepeden. Badem ağacı budamamız bu şekilde arkadaşlar. Gayet basit. Zaten fazla bir fışkırık veren bir tür değildir. Tabi badem çeşidine göre de değişebilir. Bulunduğunuz veya elinizde olan, yetiştirmiş olduğunuz türe göre budama farklılık gösterebilir. Budamanın birçok amacı ve türü vardır. Biz size genel olarak anlatmaya çalışıyoruz. Bunu her türde uygulayabilirsiniz amacıyla anlatmaya çalışıyoruz. Uygulanmayacak olanları da söylüyoruz arkadaşlar. Bu türde uygulanmaz diyoruz. Size elimizden geldiği kadar anlatmaya çalıştık. Badem ağacı budamamız bu şekildeydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sürçülisan olduysa affola. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.